Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla yine beraberiz. Çok merak edilen konulardan birisi olan yeni iPhone on ikinin kutu açılımını ve tanıtımını birlikte yapacağız. Bugüne kadar hep Android kullanıcısıydım. Eski S üç, S dört Samsung telefonlardan başlayıp Huawei çıktıktan sonra Huawei P dokuz, P yirmi, P otuz gibi son çıkmış tüm telefonları kullanmış birisiyim. Ee, son olarak da iPhone'a geçme kararı aldım. Bunların gerekçeli tüm kararlarını sizinle paylaşacağım. iPhone on ikiyi de bir müddet kullandıktan sonra tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. iPhone'un yeni on iki serisinde, e, maalesef bir eksiklik var. Kutusunu açtığınız zaman içinden şarj aleti kısmı çıkmıyor. E, almak için bayağı uğraştım. Çeşitli siteleri kurcaladım fakat bulamadım. Sadece iPhone'un kendi sitesinden temin edebildim. Ünlü teknolojik şirketleri aramamı ve internet araştırmama rağmen bulamadım. yirmi voltluk U S B kablosu bu şekilde çıkıyor. Ee, iPhone'un kendi sitesinden aldım bunu. yüz doksan dokuz T L fiyatı var. Ee, ayrıca iki yüz T L fiyatı var şarj aletinin. Telefon iPhone on iki iki yüz elli altı gigabayt siyah modelini aldım ben. Şurada gözüküyor zaten, özelliklerini buraya buradan okuyabilirsiniz. Bunu fotoğrafını ekstra eklerim sizin için. E, kutuyu açalım. E, şurada açma kısmı var. Ok işareti. Oradan açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iPhone amblemini görüyoruz. Buradan iPhone'un kullanma kılavuzu küçük bir kitapçık halinde çıkıyor. Şurada diğer telefonlarda gelen, e, ince kapağı açmak için teli görebiliyorsunuz şu bölgede. Bunu da koyalım şimdi. Evet, e, şarj kısmına bağlanan U S B kablosu var burada. Bu şekilde açalım bunu da. Üstünde geçen bir metrelik kablo bu. Telefonun üstünde beyaz kılıfıyla birlikte geliyor. Şunu açtığımız zaman şimdi gelecek. Bu arada üstündeki amblemleri size göstereyim. Şurada kısma açma, ses kısmı. Şurada da on off düğmesinin olduğunu gösteriyor. dört, bir, iki, üç, dört tane tuşu var zaten üstünde.
iPhone beş S modeline çok benziyor. iPhone beşteki gibi köşeli bir tasarımı var telefonun. Ona benzetilmiş. Şık. Alttaki hoparlörler, birisi mikrofon, birisi hoparlör seçeneği. Kameralarının olduğu bölüm, flaşının. Evet, açalım şimdi. Evet, açılıyor telefon. Telefon düz. Diğer telefonlardaki gibi e, şurası kavisli değil. Onun için ekran koruyucu çok iyi oturacağını düşünüyorum. Bununla ilgili tavsiye edilen iPhone için uyumlu e, tavsiye edilen <clears throat> kılıf ve ekran koruyucu Spigen marka aldım. Onları da ayrıca diğer videoda tanıtacağım. E, özelliklerini, ne olduğunu tekrar sizinle paylaşacağım. Telefonun kurulumu kendiliğinden zaten bunlar ilerliyor. Şurada kurulumunu yapalım. Türkçe kısmını seçiyoruz. Bölgenizi seçin. Türkiye. Yazı yazıyor burada. Giriş yapmak ve ayarlayabilmek için iPhone'unuzu veya iPad'inizi iPhone'unuza yaklaştırın. Diğer iPhone'unuzda veya iPad'inizde bu görünmüyor ve aygıtınızın iOS on bir veya yenisini çalıştırdığınızdan Bluetooth'un açık olduğuna emin olun. Bu iPhone'u elle ayarlayabilirsiniz demiş. Daha önce ben Android kullanıcısı olduğum için bu kısımları geçiyorum. iPhone etkinleştir birkaç dakika sürebilir diyor. iPhone'un yüzüne benzersiz üç boyutlu özelliğini tanıması sayesinde kilidi otomatik olarak açabilir. Apple Store ve diğer servislerde alışveriş yapabilirsiniz demiş. Sürdür diyelim. Burada yüz tanıma çıktı. Uygulama ve verilerin taşınması kısmı var. Burada iCloud, Mac'ten, iPhone'dan ve Android uygulamalarının açılması diye seçenekler var. Burada iPhone, Android'deki verileri taşı seçeneğini kısarak tuşladıktan sonra Android verilerini taşıma özelliği var. Burada e, zaten nasıl yapacağınızı gösteriyor. Android telefona iOS taşı uygulaması indirmemiz gerekecekmiş. Devam edelim. Android aygıtınıza bu kodu girin diyor.
Evet, şimdi de iç özelliklerine gelelim. Telefonun e, neler olduğunu inceleyelim. iPhone on iki altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere üç farklı depolama alanına sahip seçenekler arasında. Benim aldığım iki yüz elli altı gigabayttı. Başka bir videoda altmış dört mü, yüz yirmi sekiz mi, iki yüz elli altı mı çeşitlerini anlatacağım. E, malum fiyatlar arasında çok fark var. Özellikle altmış dört ile yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz ile iki yüz elli altı arasında yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza artışı ortalama bin lira gibi bir fiyat artışına sebep oluyor. Bunlarla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Renk arasında ise gümüş, grafite altın, pasifik mavi olmak üzere beş seçenekle geliyor telefon. Antutu skorlamasında altı yüz yedi bin yüz yetmiş dokuz puanı var. E, altı nokta bir inç Super Retina X D R ekrana sahip e, telefonun ekranı. Netlik olarak gayet net e, görebiliyorsunuz zaten burada. E, iPhone on iki ekran kasa oranı yüzde seksen altı. İyi bir orana sahip. Bugüne kadarki iPhone'lar arasında e, oranı gayet iyi. E, ana kamera on iki megapiksel A I S destekli e, f bir bölü altı şeklinde. Diğer ikinci kamera ise e, ikinci üst ve altında olmak üzere iki kamera var. Alttaki on iki megapiksel f iki nokta dört geniş açılı lense sahip. Ön kamerası <clears throat> ise yine on iki megapiksel f iki nokta iki e, oranına sahip. Bunlarla ilgili <clears throat> ayrıca çekim modunda bilgi vereceğim size. E, video modu ise dört K çekim yapabiliyor ve altmış F P S ve bin seksen e, çekiminde ise iki yüz kırk F P S çekim yapabiliyor kameranın arka kameraları. E, ekran ise e, bahsettiğim gibi altı nokta bir inç e, ekrana sahip. bin yüz yetmiş çarpı iki bin beş yüz otuz iki piksele var. Super Retina X D R Retina olarak, Retina ekranı olarak geçiyor. <clears throat> İşlemcisi Apple i on dört Bionic e, ekran olarak geçiyor. RAM ise e, biraz az geldi. dört gigabayt, fakat özel Apple işletim sistemi sayesinde hızı gayet iyi telefonun. E, kamera özelliklerini daha detaylı inceleyecek olursak e, üstteki kameranın on iki megapiksel geniş açılı ana ekrana, ana kamerası olma özelliğiyle dikkati çekiyor. <clears throat> Altındaki ise iki nokta dört ultra geniş açılı e, diyaframa sahip. Ön kamerası ise yine aynı şekilde e, on iki megapiksel, diyaframı iki nokta iki özelliğinde. E, gece modu, kameradaki gibi gece modu, dört K video ve Deep Vision denilen çekimleri var. E, iPhone bu defa diğer, e, telefonlardan bulunmayan ve hatta kendi ve hatta kendisinin bahsettiğiyle kendi sitesinde gösterdiği kadarıyla Double Vision denilen, e, teknolojiye sahip ve bu, bu şekilde kayıt yapabilen ilk kameraya sahip telefonu çıkarttığını iddia etti. <clears throat> Double Vision ekranı sayesinde Netflix'te veya kendi çekebildiğiniz videoları, e, Double Vision şeklinde izleyebiliyorsunuz. Deep Vision denilen ikinci bir teknoloji kullanmış. Deep Vision ne demek onu anlatayım. E, telefonu fotoğrafını çekeceğiz. Çektiğimiz sırada telefonu çekeceğiz. Diyelim karanlık odadayız. Çekerken fotoğraf tuşuna bastığımızda çekmeden önce üç, biz çekerken üç ve çektikten sonra üç olmak üzere toplam dokuz tane fotoğraf çekiyor ve bu, bu dokuz fotoğrafı, e, kendisi yapay zeka ile birleştirip bize, e, Deep Vision, yani karanlık ortamda çok yüksek yoğunluklu algılama çekim kalitesini veriyor bize. E, ben memnun kaldım. Bugüne kadar kullandığım telefonlar içinde, e, karanlık ortamda çekiş kalitesi en iyi olan bunu gördüm ben. E, True Tone diye bir özelliği de var. True Tone özelliği genellikle tüm iPhone'larda var. Fakat iPhone on bire kadar biliyorsunuz L C D ekran vardı. L C D ekran artık, e, iPhone on iki ile birlikte kaldırıldı. L E D ekrana döndü. Ortam ışığına göre ekran ışığını ayarlama özelliği demek True Tone. Güzel, özellik açısından iyi. Fakat, e, zaten çoğu telefonda da bunu görebiliyoruz. İşlemcisi olarak iPhone on dört işlemci sistemini kullanıyor. E, telefonda bugüne kadar, e, iPhone'un sitesinde yer alan bilgiye göre en iyi işlemciyi çıkarttığını söylüyor. E, on bit oranında çekimleri var telefonun bildiğiniz gibi. Bununla birlikte, e, yüksek işlemcinin olması gerekliydi. Bunu da iOS on dört ile, e, iPhone sağlamış. Tabi Double Vision denilen teknoloji gerçekten çok yüksek teknoloji. Dolayısıyla bunu da E, kullanabilmek için yüksek bir işlemcinin olması gerekli. Oyun oynarken, e, video çekimlerinde veya videoları işlerken herhangi bir takılma görmedim. E, gerçekten hız açısından memnun kaldım. Tavsiye ediyorum. E, batarya maalesef maalesef e, insanı üzecek nitelikte. E, hızlı şarj mevcut. yirmi watt kadar hızlı şarj geliyor. Fakat iki bin sekiz yüz on beş miliamper e, bataryası olması e, akşama kadar şarjın dayanmasını zorlaştırıyor. Rakiplerine göre bu konuda geri kaldı iPhone. E, iyi mi? İyi. İşletim sisteminin e, bunu engellediğini iddia ediyor. Fakat gerçek hayatta nasıl derseniz telefonu yüksek kullanan birisi olarak akşamı zor çıkartıyor diyebiliriz. Çok işlem yapmazsanız akşamı kolay e, bulabilir ama <clears throat> çok işlem yapıyorsanız, telefonda işiniz yüksekse akşamı çıkartması mümkün değil. Yani akşama kadar mutlaka şarj istiyor. Avantajı ne? otuz dakikada yüzde elli şarj oluyor diyor sitesinde. Gerçekten de doğru. Ee, otuz dakikada yüzde elli yakın şarjı tamamlıyor. Teknik özelliklere çok boğulmadan, sizleri de çok sıkmadan ee, kısacası avantajlı ve dezavantajlı kısımlarını özetlemek istiyorum. Ortalama bir aydır telefonu kullanıyorum. Bu telefonların e, özelliklerini sizinle tekrar paylaşmak istedim. Ekran açısından <clears throat> iPhone'un kendi sitesinde bahsettiği kadarıyla Ceramic Shield denilen dünyadaki en dayanıklı ekrana sahip olduğunu söylüyor. Ekranda Ceramic Shield denilen e, darbelere karşı diğer telefonlarda bulunmayan ortalama dört katı kadar sağlamlık veren e, Ceramic Shield özellikteki ekran çıkarttığını söyledi. Denedim, e, denemedim. Fakat telefonum ortalama bir buçuk metre yükseklikten düştü. Ama hiç kırılma, çatlama olmadı. Gerçekten de ekranın sağlam olduğunu bu şekilde söyleyebilirim. bir buçuk metre yükseklikten telefon yere, halı da değil, normal taş zemine düştü. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İkinci bir avantajlı konusu yirmi watt hızlı şarj olması. Gerçekten otuz dakikada yüzde elliye yakın şarj, şarja ulaşabiliyor. Ee, önemli değerlerinden birisi telefon yatay vaziyette kendiliğinden kalabiliyor. Diğer iPhone'larda bu zordu. Şimdi e, bıraktığınız zaman kendinden düz bir şekilde kalabiliyor. Telefonda film izle-, izleyeceğiniz zaman bunu çok kolay dik vaziyette izleyebiliyorsunuz. Etrafındaki alüminyum çerçeveden iPhone çok bahsediyor. Havacılık ve uzay endüstrisi standartlarına uygun bir şekilde e, olduğundan bahsediyor telefonun dış kısımdaki alüm-, alüminyum çerçevenin. Dediğim gibi bir buçuk metre yükseklikten ortalama düştü ama kırılma, çatlama, çizilme yaşamadım. Telefonda gayet iyi.
Diğer iPhone'larda iki metreye kadar su geçirmez özellikten bahsedilirdi. Fakat bu yeni çıkan telefonda dört metreye kadar su geçirmediğinden bahsediyor. Denemedim ama bir gün zor durumda kalırsak, e, iyi olacağından bahsediyor. E, beşinci en önemli özelliklerinden birisi Double Vision dediğimiz, e, en iyi iPhone ekranından bahsediyor. E, ekranı olarak Double Vision kullanılmış. Bahsettiklerine göre en iyi özelliğe sahip bu. True Tone dediğimiz diğer iPhone'larda olan ortam ışığına göre ekranı ayarlayan, e, özellik yine bunda da var. Ekran olarak da iki milyon kontrast, e, oranının olması ve iki bin beş yüz otuz ikiye bin yüz yetmiş piksel ekranının olması gerçekten standartların üstünde. Deep Vision dediğim deminki bahsettiğim özellikle, e, dikkat çekiyor dediğim gibi. Dezavantajlarını, e, gelecek olursak, evet en çok, en çok merak edilen kısma gelecek olursak, bugüne kadar ortalama dört yıl kadar Huawei, öncesinde de altı yıl kadar da Samsung kullanıcısı olarak iPhone'da dezavantajlı olacak kısımları sizlerle paylaşacağım. E, maalesef, e, iPhone'da demin de bahsettiğim gibi kutunun içinde şarj adaptörü çıkmıyor. Karbon ayak izini azaltıyoruz bahanesiyle iPhone içinden şarj adaptörünü ve, e, kulaklığını kaldırdı. Mecburen bunu almak zorunda kaldık. E, almakta çok zorlandım, bulmakta çok zorlandım. Kendi sitesinden ortalama dört beş günde geldi. E, yeni C-tip dediğimiz şarj, e, kablosu da olmayan evler için ortalama dört beş gün şarjını beklemek zorunda kaldım. İkinci dezavantajlı, e, benim gördüğüm kısım ise iki bin sekiz yüz on beş miliamper bataryasının olması. Gerçekten akşamı zor çıkartıyoruz. E, şimdi iyi ama iki üç yıl sonra, e, seneye belki de, e, kabloya bağımlı hale gelebiliriz telefonda. E, powerbanklere ihtiyacımız olabilir. Bu konuda, e, üzülecek gibi hissediyorum kendimi. Klavye benim en çok zorlandığım konulardan birisi klavyeydi. Onun hakkında bahsedeyim. E, mesaj kısımlarında, e, veya diğer bölümlerde klavyeyi kullanırken diğer kullandığım telefonlarda şu harf ekranlarının üstünde şu kısımda bir iki üç tabelası olurdu genelde. Bunu kullanırken buradan çok kolaylıkla yazım, yazımı çok rahat halledebilirdik. Fakat bu, e, klavyede bir iki üç tuşlarını ancak buralardan basarak, e, yeni bir tuşa basarak gelebiliyorsunuz. Ve, e, hashtag ekleyeceğimiz zaman ayrıca şu tuşa da basmamız gerekiyor. Yani, e, diğer telefonlarda Samsung ve Huawei'de kullandığım şu sağ alt tarafta en sık kullanılan, e, şeyleri, sık kullanılan, e, Hı. Sık kullanılan karakterleri şurada bana verirdi. En sık kullandığım nokta, virgül, hashtag etkilerini veya soru işareti şurada öneri olarak bana verirdi. Bu yok. Onun için e, diyelim hashtag ekleyeceğiz. Öncelikle şuna basıyoruz. Sonra tekrar buna basıyorum ve hashtag'i buradan gelebiliyorum ancak. Bu vakit zaman açısından bana olumsuz geldi ve kullanmasını zorlaştırdı. Klavye açısından e, zayıf olduğunu hissettim. Diğer klavyeye göre e, biraz zorlandım. Fakat e, sesli mesaj sisteminde ise gayet güzel e, yazımlar var. Yani diğerinde bu kadar çok rahat kullanamıyordum. Ama bunda çok rahat bir şekilde yazdıklarımı hemen algılayabiliyor. Bundan dolayı sesli komut sistemini beğendim ve e, diğerine göre üst puan verdim. Fakat klavye sisteminin geliştirilmesi gerekiyor. E, bunun yanında en çok zorlandığım ikinci kısım ise ana ekranda kullandığım bölgeydi. Ee, diğer Android işletim sistemlerinde şu klasörü tutup buraya getirebiliyordum. Fakat bunda getirilemiyor. Sistem sabit. Siz burada hangisini kullanmak istiyorsanız sadece yerini değiştirebiliyorsunuz. Diyelim iMovie uygulamasını alıp buraya getireceğim. Fakat bu getiremiyor, izin vermiyor. Sadece yerini değiştirebiliyorsunuz. Tek elle kullanan birisi olarak, yani sağ elimle kullanan birisi olarak en çok kullandığım baş parmağımın bu bölgesiydi benim. Fakat bu baş parmağımın bu bölgesiyle boşta kalıyor. Yani şu uygulamaları buraya getiremiyorum. Sık kullandığım uygulamaları baş parmağımın bölgesine, diğerlerini ise üst bölgeye getirerek kullanıyorum. Fakat bunda gördüğünüz gibi şu alan boş kalıyor. Klasörleri boşaltıp doldurulabilir ama bu defa da ekran çok kalabalık. Bir sürü klasör e, oluşmuş olacak. Dolayısıyla benim karşılaştığım e, ve kolaylık açısından, kullanım açısından zorluk çektiğim diğer konu da buydu. Diğer faktörler arasından çok büyük fark var mı? Yok. E, yorumlarda çok okumuştum. İşte Android kullanıcıları e, iPhone'a geçtiği zaman kullanamaz ve iPhone'dan Android'e geçtiğinde çok zorlanır. Öyle bir şey yok. Kesinlikle kullanım kolaylığı açısından az çok birbirine yakın. Fakat dediğim gibi diğer e, bölgede ve bunda farklı olarak gördüğüm şeyleri sizinle paylaştım. E, diğer videolarımda da yine bunları anlatacağım. E, beğendiyseniz like tuşuna, yorum tuşuna sorularınızı yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere.